Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifim çikolatalı kurabiye. Şöyle kahvaltılık sürülebilir çikolatayı tepsiye yağlı kağıt aldım. Ve şöyle birer tatlı kaşığı kadar alıyorum ve dondurucuda arkadaşlar bir müddet bekletiyoruz katılaşması için. Ön hazırlık olarak öncelikle bunu hazırlıyoruz. Ben bugün fazla yapıyorum arkadaşlar. Açıklama kısmına birer ölçü olarak belirteceğim. Evet, kurabiyelerim için arkadaşlar çikolataları hazırladım. Tepsimi küçük almışım. Yeterli gelmedi. Şöyle bir tabağa ayarladım. Şimdi buzluğa kaldırıyorum. Hafif donması yeterli arkadaşlar. Tereyağını mikser kabıma alıyorum arkadaşlar. Şöyle yumurta, toz şeker, esmer şeker, şöyle mikserimi çalıştırıyorum. Bir miktar şöyle tuz ilavesi yapıyoruz. Nişasta, şekerli vanilin. Evet, hamurum hazır. Şöyle kenara alıyorum. Şimdi e, üzerine için çikolata ince şöyle bıçakla. Evet, hamurun için şöyle çikolataları bir bıçak yardımıyla şöyle kıyıyorum. Sütten ve bitter çikolata karışık kullanıyorum. Bol çikolatalı istedi çocuklar. Evet, çikolataları şöyle bir bıçak yardımıyla ince ince kıydım.
Şöyle fazla bastırmadan arkadaşlar hamura yediriyoruz çikolataları. Evet, ben hamurlarımı arkadaşlar şu şekilde bezeler yaptım. Şöyle fazla elimizle uğraşmayalım ki çikolatalar erimesin. Şu şekilde. Ve şöyle çikolatadan alıyoruz. Şu şekilde içerisine yerleştiriyoruz. Daha sonra kapatıyoruz. Ben büyük yapıyorum. E, isterseniz siz daha küçük yapabilirsiniz bezeleri. Şu şekilde. Evet, kurabiyelerim fırına gitmek için hazır. Şöyle tepsiye aldım. Fırın yolculuğumuz başlasın. Kurabiyelerim hazır arkadaşlar. İç dokusunu size göstermek istiyorum şöyle.